Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi yapacağım analiz kesinlikle al sat ya da tut tavsiyesi değildir. SASA Polyester'in dört saatlik e, grafiğine bakmaktayız. Arkadaşlar bugün borsamız bir aşağı bir yukarı, yani bir yeşil oldu bir kırmızı, bir yeşil bir kırmızı. En sonunda arkadaşlar hani yine e, bir az da olsa bir pozitif e, kapanış yaptık ama e, gün içerisinde tabii bu hareket hisselerin çoğunu yine e, kötü etkiledi. E, SASA'sa arkadaşlar bu durumda e, eksi dörde yakın bir e, kayıpla günü kapattı. Şimdi arkadaşlar bulunduğumuz fiyat itibariyle otuz sekiz yetmiş seviyelerindeyiz. E, dört saatlik grafikte özellikle baktığımız zaman fiyatın şu bölgede sıkıştığını arkadaşlar görmekteyim. Yani burası nereler oluyor? Fiyat burada arkadaşlar otuz altı T L ile e, kırk üç T L arasında bir e, yerde sıkışmış durumda. Ve arkadaşlar bu süreç bu bölgede e, biraz e, zaman alabilir ve burada biraz oyalanabilir. E, bakalım e, bu oyalanması ne kadar sürecek? Çünkü bunu neye dayanarak söylüyorum? Haftalık grafikte bir e, orta vadede bir sat sinyalimiz vardı. Onun etkisiyle arkadaşlar hisse e, tekrardan bir e, dinlenmeye, tekrardan bir yeni bir e, formasyona e, yatışını görüyoruz. Bakalım, umarım arkadaşlar tekrardan yukarı hareketler için çok bekletmez diyelim. Çünkü dört saatlik grafikine baktığımız zaman bugünkü hareketten ötürü zaten indikatörlerimiz arkadaşlar aşağı doğru gösteriyor. Günlük olarak baktığımız zaman arkadaşlar burada günlükte bugün şuradaki Fibonacci desteğini ve E M A dokuz desteği arkadaşlar bugün kırıldı. Yani fiyatımız otuz sekiz yetmişe indi. E, peki altımızda nasıl bir direnç var? Yani inse inse bu daha nereye kadar inebilir diye sorduğumuz zaman E M A yirmi bir bölgesinin arkadaşlar otuz altı altmış bölgesinin ciddi bir e, destek bölgesi olduğunu, hatta burada Bollinger orta bandının da arkadaşlar bulunduğunu biliyoruz. Yani otuz altı elli yedi T L seviyeleri burada arkadaşlar e, ikinci bir e, destek seviyemiz oluyor. Yine e, dört saatlik grafiğimizde arkadaşlar söylediğimiz gibi günlük grafikte de fiyatın belli bir süre arkadaşlar bu bölgede oyalanması e, makbul gibi duruyor. Tabi bunu da dediğim gibi dört haftalık grafikteki arkadaşlar sat sinyalimiz onaylıyor. Umarım arkadaşlar buradaki bu tekrardan bir dinlenme, tekrardan bir formasyona yatma E M A yirmi bir üzerinde olur. Yani biz E M A yirmi bir üzerinde olduğumuz sürece, otuz altı altmış seviyelerinin üzerinde olduğumuz sürece arkadaşlar pozitif trendimiz günlükte devam eder. Fakat olur olur da otuz altı altmışın altına inersek arkadaşlar bu bölgelerde o zaman negatif trende bizi sokmuş olur. Fakat şu anda dediğim gibi pozitif trenddeyiz. Zaten E M A yirmi bir, yirmi bir bölgesi burada ciddi bir destek olarak karşımıza çıkıyor.
Şimdi bunun yanı sıra tabi indikatörlerde arkadaşlar az da olsa bakın bir e, pozitifliğe doğru bir meyillenme görüyorum. Bu tabi günlükte güzel haber. Yine arkadaşlar M A C D indikatörümüz de e, dikine aşağı inmemişti. Artık yavaş yavaş yönünü yukarıya doğru, bakın zaten şuradan da anlaşılır. E, negatif yönlü hacim gün geçtikçe azalıyor. Bu da yönünü yavaşça yukarıya doğru arkadaşlar verdiğini burada görüyoruz. Haftalık olarak baktığımız zaman buradaki e, satı e, söylemiştik. E, orta vadede gelen bu sat arkadaşlar ne anlama geliyor? Hissenin belli bir süre dinleneceğini, tekrardan e, arkadaşlar sağlıklı yükselebilmesi için biraz güç toplayabilmesi lazım. Bu yüzden yeni bir formasyona yatması lazım. Bu bölgede arkadaşlar e, umarım e, çok bir düzeltme olmadan daha önce şu bölgede yaptığı gibi tekrardan al sinyali vermiş. Yine bakın şu şurada yaptığı gibi tekrardan bir al sinyali gelmiş. Umarım e, buradaki düzeltme hareketi kısa olur ve tekrardan yukarıya doğru şu iki bölgede olduğu gibi e, arkadaşlar kendini tekrardan yukarı bırakır diyelim. Tabi haftalık olarak baktığımız zaman e, hacmimize e, geçtiğimiz arkadaşlar iki haftaya göre e, daha düşük bir hacimle yolumuza devam ediyoruz. Aylık olarak baktığımız zaman S A S A'ya arkadaşlar aylıkta grafiklerde herhangi bir sıkıntı yok. Fakat çok az da olsa şurada indikatörümüzde bir güç kaybı e, görüyorum. E, umarım arkadaşlar bu güç kaybı e, bu bölgeyi sata çevirmeden haftalık grafikte bir e, pozitiflik görürsek o da burayı etkiler. Yani bizim için arkadaşlar haftalık grafik önemli. Oradaki bir al sinyalinin gelmesi aylık grafiği de etkileyecektir diye düşünüyorum. Günlük grafiğe tekrardan döndüğümüz zaman arkadaşlar e, özetle S A S A hakkında şunu söyleyebiliriz. S A S A arkadaşlar haftalık bir e, sat sinyali verdiğinden ötürü fiyatın belli bir süre e, günlük grafiğe baktığımız zaman otuz altı T L ile arkadaşlar işte e, günlük grafikte bu elli T L'ye tekabül ediyor. Şu bölge arasında arkadaşlar biraz oyalanacağı, biraz güç kazanacağı, yeni bir formasyona yatacağı gözüküyor. Umarım bu o, güç e, kazanış ve dinleniş arkadaşlar çok uzun sürmez. Tekrardan yukarı yönlü sağlıklı e, çıkışlarını görürüz diyelim. Kıymetli arkadaşlar, S A S A hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar dilerim.